Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Benim herifçioğlu habire ötüyor diye ben onu kucağıma oturtturayım. Garanti olsun. Evet. Garanti olsun. Şimdi habire ötecek. Ben konuşma yaparken habire ötecek benim oğlan. Şimdi arkadaşlar, ben YouTube kanalını bilmeden açtım. Uğraşı uğraşı biraz eşimin yardımıyla işte. Her neyse işte belki bir destek olur geçimime diye açık ve net konuşuyorum. Allah bütün YouTuber arkadaşların yolunu açık etsin. Hepinizin bir sürü abonesi olsun. Herkes istediği amacına ulaşsın inşallah. Ben artık yorumlara bu kanalımda gelmeyeceğim. Aynı isimde kanal açtım. Nurcan'la Sade ve Doğal Yaşam Destek diye onunla geleceğim. Sırf o yorum için kullanacağım o kanalı. Önce onu söylemek istedim. İkincisi çayımı da koyayım da. Arkadaşlar yorumlara ben senin kanalına abone oldum, sen de benim kanalıma gel gibi ya da 500. Aboneyim işte ya da 19. Like gibi yorumlar yapılıyor ve bu yorumları YouTube algoritması hile olarak algılıyor. Biliyorum hiçbirinizin kötü niyeti yok ama yanlış yazılarınız yüzüne hem kendi kanalınızı hem benim kanalımı riske atıyorsunuz. Lütfen böyle yazılar yazmayın. Zaten eğer gelmek isteyen kişi, kendini bilen kişi kanalınıza gelir, abone olur. Ayrıyeten 2-3 abone için lütfen doğru yolunda giden kanalların yolunu kesmeyin. İkincisi, sürekli yorumlara gelemeyiz. Bir sürü kanal var. Hepsini tek tek dolaşamayız. Hepimizin işi gücü var. Yani sen bana sana geldim de sen bana geldin de bilmem neydi de bilmem neydi de menfaat için geliyorsan gelme zaten kardeşim. Bir de bu şekilde abone toplaması saçma sapan bir olay. Zaten kanalınızda izlenilecek, beğenilecek güzel şeyler varsa insanlar gelir, abone olurlar yani bu budur yani.
Bir de bir sürü sahte bot hesaplardan gelip kanalına abone ol, kanalıma abone ol, kanalıma abone ol, kanalıma abone ol. Resmen yani raconla abonelik isteyen böyle dengesizler var. Bunları açıklamak istedim. Lütfen kendi kanalınızın ve benim kanalımın sağlığı açısından böyle yorumlar yazmayın. Bir tane olsun gerçek abone olsun. 100 tane olup sahte abone olmadan lütfen lütfen tekrardan bu şekilde kanalıma gelecek arkadaşlar gelmesinler. Lütfen lütfen menfaat için kimse kimseye gelmesin. Anne, şimdi ben sana abone oldum da sen ben sana komşu oldum da sen bana komşu oldun. Bir kere geliyorsunuz 24 saat en az geçmesi gerekiyor ya da 2 gün, çünkü direkt aboneliklerde YouTube'a hile olarak algıladığı için bunu abone olmuş gibi gösteriyor ve aboneliği atıyor. İkincisi de izleyerek abone olmanız, yani gerçek abone olmanız gerekiyor. İzlemeden abone oluyorsunuz, YouTube onu anlıyor. YouTube'yu kimse kandıramaz. Lütfen bunları yapmayın. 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 Böyle 1 milyon abonesi olan insanların kanalları böyle böyle embesiller yüzüne kanalları mahvoldu. Kanalları kapandı. Lütfen yapmayın. En az 24 saat daha 2 gün falan geçtikten sonra eğer abone olmak isteyenler varsa olurlar ve izleyerek abone olun. Şimdi diyorsunuz ki 535 abonem vardı da anam birden birden bire 520'ye nasıl düştü? İşte bu yüzden düşüyor. Abone olmuş olarak gösteriyor ama abone olmuyor. Hı. Hı. Bu yorumu lütfen herkes dinlesin. Lütfen kanalıma zarar vermeyin. Çok zor şartlarda hayata tutunmaya çalışan biriyim. Lütfen bunu bana yapmayın arkadaşlar. Yapmayın, gerçekten yapmayın. Şimdiden Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.